The One serisi en güzel serilerimizden biri. Bu ay The One ailesine pek çok yeni ürün eklendi. Maskaralar, eyelinerlar ve bulaşmayan mat rujlar. Bu çok ihtiyaç çünkü artık maske kullanıyoruz ve maskeye bulaşabiliyor. Ama Oriflame'in The One serisinin bu mat rujları sayesinde maskenize kesinlikle rujunuz bulaşmayacak. Aslında ilk uyguladığım anda gerçekten korkmuştum. Çünkü uygulama yaparken nemli bir yapısı var ve böyle o nemlilikten dolayı eliniz değdiğinizde bulaşıyor. Ama uygulama yaptıktan bir 10 dakika içerisinde o nemliliğin ortadan kalktığını, pürüzsüz, pudramsı, kadifemsi bir yapının ortaya çıktığını ve kesinlikle bulaşmadığını gözlemledim. Bunu şöyle gösterelim isterseniz. Hiçbir şekilde bulaşma yapmıyor. Çünkü içeriğinde çok özel bir teknoloji var. Bu teknolojisi sayesinde buharlaşıyor ve pigmenti, rengi, o kadifemsi dokuyu ortaya çıkarıyor. Geriye pudramsı bir yapı bırakıyor. Yumuşak pudramsı bir doku gerçekten ve pek çok renk seçeneği var. Benim uyguladığım nude bir ton. Çok güzel nude tonlar var, pembeler var, fuşyalar var, mürdümler, kahveler var. Renk skalası inanılmaz geniş. Bu ayda çok güzel indirimle katalogdayken kesinlikle değerlendirilir, kaçırılmaz.